Layer menüsündeki arkadaşlar birkaç özellikten daha bahsedelim. Bunlardan bir tanesi Copy CSS özelliği arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Şurada eklediğimiz bu katmandaki arkadaşlar nesnenin ya da şeklin belli CSS kodunu alarak ne yapıyor? Bunu daha sonra kullanmanıza yarıyor. CSS biliyorsunuz Cascading Style Sheets diye geçiyor ya da basamaklı stil şablonları olarak isimlendiriliyor. Bir tür işaretleme dili. İnternet sayfaları için işte şablonlar oluşturmamıza yarıyor. Bir metnin, yazı tipinin, yazı boyutunun, yazı renginin arkadaşlar bir şablon çerçevesinde internet sayfalarında kullanılmasına yarıyor. Şimdi biz buradaki bu katmanda yer alan şeklin CSS kodunu nasıl alınız onu göstermeye çalışalım. Hemen Layer menüsünden arkadaşlar şurada gördüğünüz Copy CSS komutunu tıklıyorum arkadaşlar. Bunu komutu tıkladıktan sonra herhangi bir metin editörüne gelip şöyle yapıştırdığımızda bakın oradaki şeklin CSS kodunu getirmiş oldu. Bunu ne yapabilirsiniz? Bir web tasarımında kullanabilirsiniz. Şurada gördüğünüz arkadaşlar çokgen bizim bunun background'ın RGB olduğunu, işte bunun kodu, işte pozisyonu sağdan üstten ya da farklı yerlerden konumlandırması gibi çeşitli ayarlarını buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bunu silelim. Diğer bir şey ise arkadaşlar burada işimize yarayabilecek. Şurada gördüğünüz, hemen katmanı seçelim tekrar. Copy SVG komutu arkadaşlar. Bu da SVG formatında arkadaşlar dosyalar kaydedebiliyorsunuz Photoshop'ta. SVG formatı arkadaşlar yeniden boyutlandırılma özelliği olan web dostu vektörel bir dosya formatı. Aslında XML ile yazılıyor bu arkadaşlar. Şöyle bir öncelikle bu dosyayı bir gösterelim. File menüsünden Export, Export As komutunu veriyorum. Şöyle gelsin. Evet, ön izlemesi geliyor. Bakın şurada arkadaşlar File Setting kısmında bu dosyayı dışarıya nasıl aktaracağınızı bize soruyor. PNG, JPEG, GIF gibi çeşitli seçenekler var. SVG'yi seçtim. Export diyorum arkadaşlar. Ve şöyle yapalım. Ben Photoshop derslerinin içerisine bunu export edeceğim. Şuraya arkadaşlar save dedim. Şöyle gelelim arkadaşlar. Bakın untitled bir SVG diye buna tıkladığımda bakın aslında bu bir şurada gördüğünüz gibi Bir tane arkadaşlar ne oldu? Web tabanlı vektörel bir dosya geldi arkadaşlar. Yeniden ölçeklendirilebiliyor bu dosya arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliyoruz? Bu dosyanın XML ile yapıldığını söylemiştik. Ne yapabiliyorsunuz? Kodunu alabiliyorsunuz. Nereden? Photoshop'tan. Şöyle hemen şuraya geliyorum. Layer copy svg diyorum arkadaşlar. Bunu dediğimde bunun svg XML kodlarını alacak. Gelip şuraya yapıştırdığımda bakın arkadaşlar. O az önceki HTML olarak web browser'da gösterdiğim arkadaşlar sayfanın ya da dosyanın kodlarını ne yapmış olduk? Getirmiş olduk arkadaşlar. Burada başka neden bahsedebiliriz? Duplicate'den de bahsedelim arkadaşlar. Duplicate de yine layer'larla ilgili önemli, katmanlarla ilgili önemli kullanacağımız özelliklerden bir tanesi. Çoğaltmak istediğiniz arkadaşlar, bakın bir copy, yani kopyasını alıyorduk. Kopyasını almak için Ctrl J diyorduk ya da yine layer'dan şuradan arkadaşlar ne yapabiliyordunuz? Kopyasını oluşturabiliyordunuz arkadaşlar şuradan. Diğer bir yol ise arkadaşlar bunu çoğaltma işlemi. Çoğaltma işlemini de şöyle yapıyoruz. Şöyle layer'ın üzerinde sağ tuş yaptım arkadaşlar. Duplicate layer komutunu veriyorum. Bunu verdiğimde arkadaşlar seçtiğim layer'i çoğaltabiliyorum. Nereye? Bu biraz daha farklı. Bakın şurada bize destination diye bir alan var burada. Yani nerede bu işlemi yapacağımı soruyor bana. Şu anki mevcut çalıştığım dosyanın ismi untitled 1 diye. Bu seçersem, bunu seçersem arkadaşlar bu doküman üzerinde çoğaltma işlemi yapacak. Mesela çokgen değil de bunun ismi ne olsun? Yıldız olsun mesela. Yıldız diye bunu çoğaltalım. OK dediğimde bakın aynısını duplicate etti, çoğaltmış oldu. Şimdi yıldızı bir şekilde çoğaltalım. Sağ tuş yaptım yine üzerinde. Duplicate layer dedim. Bu sefer şurada doküment olarak arkadaşlar new diyelim. New dediğimde arkadaşlar yeni bir dokümanla bunu ne yapacak? Aktaracak. Aynı özelliklerde arkadaşlar. OK dedim. Bakın şuraya şu benim çalıştığım dosyaydı. Untitled 1 diye yeni bir dosya açtı ve bu dosyada ne yaptı? Benim çoğalt dediğim layer'ı getirmiş oldu arkadaşlar. Şöyle bir şey de gösterelim tekrar. Mesela şuradan oval diyelim arkadaşlar. Ovali duplicate etmeye çalışalım. Bu sefer arkadaşlar bakın şurada ikinci bir seçenek çıktı. Yani benim açık sayfamdaki açık olan dosyaların sayısını buradan dokümanların sayısını görebilirsiniz. İkinciyi seçiyorum. OK diyorum. Bakın ikincisine geldiğimizde şurada gördüğünüz gibi ikinci başka açık olan dosyada ne yapabiliyorum? Layer'ı çoğaltabiliyorum arkadaşlar. Bu kısımda böyle. Bunu aynı zamanda ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Şuradaki Layer menüsünden de yapabilirsiniz. Şurada gördüğünüz Duplicate Layer komutunu verdiğinizde yine az önce şurada sağ tuş yaparak yaptığımız işlemi burada da ne yapabiliyorsunuz? Yapabiliyorsunuz. Bu özellik de yine bizim sıklıkla kullanacağımız bir özellik işlem olacak arkadaşlar. Bunu da böyle ifade edelim arkadaşlar.